Evet, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz Bekir Bey. Gündemde 3 gün önce Rusya'nın Ukrayna'ya yapmış olduğu bir saldırıdan söz konusu. Peki bu sizin düşüncelerinden nedir? İş dünyasını nasıl etkiler? Uşak ekonomisini nasıl etkiler? Bir iş adamı olarak siz neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi açıkçası öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir ortam verdiğiniz için. Açıkçası şimdi sonucu net bir şekilde görmek şu anda mümkün değil. Tabii ki savaşa hayır demek gerekiyor. Savaşın her türlüsü yanlış. Savaş çözüm olmamalı. Çünkü savaş olabilecek en kötü şey. Çünkü bir sürü insanlar mağdur oluyor, yıkılıyor, yakılıyor. Savaş dünyanın neresinde olursa olsun doğru bir işlem değil. Savaşa hayır diyorum baştan özellikle. Ancak geldiğimiz noktada şimdi tabii Rusya açısından baktığımız zaman, Putin açısından baktığımız zaman benim gördüğüm, ben özellikle Putin'i izliyoruz tabii. Son 30 yıldan beri izliyoruz. Gorbaçov'la dağılan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılan Türk Cumhuriyetleri. Yani şimdi tekrar böyle sanki adım adım, dalga dalga o birliktelik yeniden gündeme geliyor. Bence şu anda, belki şu anda Rusya topluluğu eskisinden daha çok güçlü ve birbirine bağlı. Ayakları yere sağlam basıyor. Açıkçası biz severiz veya sevmeyiz ama bir Putin bence kendi ülkesi adına, Rusya adına bence belki de 100 yılın, belki de son 50 yılın lideri diyebilirim ben açıkçası. Yani her ne kadar kızsak da ülkesi adına yaptığı şeyler doğru şeyler bence. Dediğim gibi Gorbaçov'un dağıttığı Rusya'yı ki ben özellikle son kendim 3-4 ülkede gittim. Özbekistan gibi, Kazakistan gibi, ne bileyim Gürcistan gibi ülkelere gittiğimizde bunu net bir şekilde görüyorsun. Aslında zaten toplumun en az %50'si Rus. Siz ne yaparsanız yapın bu altyapıyı değiştirme şansınız yok. Tabii burada Putin'in yaptığı şu ki Kırım'la başladı. Daha önce Gürcistan'la başladı bu olay. Yani özellikle ABD'ye, Avrupa Birliği'ne, NATO'ya diyor ki ben kendi bölgemde sizi istemiyorum diyor. Benim bölgemde gezmeyin diyor. Yani ben kendi çöplüğümde affedersin sizleri istemiyorum diyor. Ki bu son derece adam ülkesini koruyor. Kendini koruyor. Rusya'yı koruyor sonuç olarak. Tabi burada potaya düşen bazı ülkeler, bazı liderler, örneğin işte Gürcistan'ı daha önce denediler. Ne yaptı? Bir gecenin altında yıktı, bir gecenin altında yaptı. Şimdi Ukrayna'da ya, Ukrayna'yı sen Rusya'dan ayırma şansın var mı? Yok. Neden yok? Zaten halkın temeline indiğin zaman en az %50 Rus var. Belki daha fazla Rus var. Şimdi son yıllara baktığımız zaman Amerika'nın desteğiyle, Amerika'nın işte Şımartmasıyla diyelim biz veyahut da Avrupa'nın şımartmasıyla. Özellikle işte nedir? NATO'ya girmesini istiyor şeyin Ukrayna'nın. Ukrayna ile birlikte aslında Finlandiya'yı istiyor, İsveç'i istiyor. Tabii bunu Rusya kendi komşularının, kendi bölgesindeki kan damarı olan ülkelerin böylesi bir potaya girmesini istemiyor açıkçası. Ya bence kendi ülkesini koruyor. Kendi ülkesi adına doğru şeyler yaptığını düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi savaşa kesinlikle hayır. Savaşa karşıyız biz. Yani ben kendi bölgemde sizi istemiyorum diyor. Açıkçası bu. Bu anlamda baktığımız zaman aslında yani burada ne oldu? Hani Amerika destek veriyordu, Avrupa Birliği destek veriyordu, NATO, Birleşmiş Milletler, hani nerede hepsi? Yani ülke yerle bir oldu. Yazık, bir sürü insanlar mağdur oldu, yıkıldı, yakıldı. Nerede? Hiçbir yerde. Açıkçası şu anda Putin ne yapıyor? Satranç gibi oynuyor. Basamak basamak, dalga dalga, hamle hamle ki kafasında tabii ki muhakkak bir hedef vardır, bir sonuç vardır. Ama benim anladığım, benim gördüğüm yani özellikle sivil halka dokunmuyor. Ki mesela Ukrayna ordusuna söylediği şu, yani kardeş kardeşle diyor savaşmaz diyor, birbirinize diyor silah sıkmayın diyor. Yani bizim diyor sorunumuz sizlerle değil diyor, bizim sorunumuz diyor ki hesap yukarıdan yani. Bu savaş aslında Ukrayna-Rusya savaşı değil, Amerika ile Rusya savaşı. Avrupa Birliği ile Rusya savaşı. Avrupa Birliği derken Avrupa Birliği'nin de olmadığını şu anda görüyoruz. Sadece konuşuyorlar işte. Örneğin Almanya. Almanya'nın bakıyorsun ekonomik gücünün belki büyük bir bölümü Çin'in içerisinde. Büyük bir bölümü Rusya içerisinde. Yani koparız dese de kopamıyor. Ya bu anlamda bence yani akıllı olmak lazım, özgür düşünmek lazım. Ki hele hele mesela bizim bakıyorsunuz işte bizim Hatay'ın Türkiye'ye bağlanmasında aynı formül. Atatürk döneminde Atatürk de Hatay'ı buna yakın bir formülle yani kendi topraklarına katıyor. Çünkü kendi vatandaşı yaşıyor. Aynı şey daha önce 1974'te Kıbrıs'ta. Şimdi siz orada Kıbrıs'taki Kıbrıs Türklerini ezerseniz Türkiye'nin sahip çıkması gibi bir şey. Burada da şimdi bakıyorsunuz Gürcistan'da, ondan sonra Ukrayna'da son yıllarda özellikle Amerika destekli yönetim nedir? İşte okullarda Rusya dilinin kaldırılması, Rusya'nın konuşulmasının yasaklanması. Bunlar tabii tepki çekiyor. Adam haklı olarak benim diyor burada vatandaşım var diyor. Her ne kadar Ukrayna diyor bağımsız olsa da diyor, bizden ayrılsa da diyor, hala bizim diyor bir kan bağımız var diyor. Sizin diyor böyle bir şey yapmanız diyor doğru değil diyor. Ya ben açıkçası tabii ki savaşa hayır ama ben Putin'i haklı görüyorum. Rusya'yı haklı görüyorum. Burada bize ne düşüyor Türkiye olarak?
Bize ne düşüyor? Aslında bizim burada çok akıllı olmamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin akıllı olması lazım. Çünkü bizim Rusya'ya da çok büyük bağlantılarımız var. Hem gaz bakımından, petrol bakımından, gıda bakımından, yani bizim bugün %60'lar, %65'ler civarında Rusya ile bağlantımız var. Turizm bakımından yani aynı şekilde Rusya kadar olmasa da Ukrayna da aynı şekilde. Yani bir Rusya gibi olmasa da Ukrayna bizim bağlantımızda. Bugün bakıyorsunuz bizim turizm bölgelerimizde en az yarısı ki daha fazla belki turizmi canlandıran Rusya, turizmi canlandıran Ukrayna. Bizim gıdayla ilgili en az bir %50 o bölgeye bağlantımız var. Bence bizim burada akıllı olup duruş koymamız gerekiyor. Bizim çünkü ikisi de bizim dostumuz, ikisi de bizim komşumuz, ikisi de bizim iş yaptığımız insanlar. Yani bize burada düşen yani kalkıp da Amerika istiyor diye, Avrupa Birliği istiyor diye, NATO istiyor diye bizim böylesi bir potaya girmememiz gerekiyor açıkçası. Ki işte bunu Ukrayna yaptı, bedelini ödüyor şu anda. İnşallah savaş uzun sürmez. En kısa zamanda biter. Ki savaşın her türlüsü çok kötü. Onun dışında şeyi sordunuz siz, Uşak'la ilgili, Uşak'ı etkiler mi, Uşak sanayisini etkiler? Tabii ki etkiler. Zaten bu Uşak'ta, bizim Uşak sanayisi daha çok geri dönüşümle ilgili çalıştığı için aşağı yukarı 12. ayın 15'inden beri o doların 17'leri 18'leri bulduğu günden beri Uşak'ta sanayi böyle %70'ler civarında, %80'ler civarında şu anda kriz yaşıyor. Yani herhangi bir yeni satış yok, yeni bir işlem yok. Tam tersi elektrik, doğalgaz, giderler, her türlü gider aldı başını gidiyor. Yani kontrol edilemez halde. İşte akaryakıt bundan 3 ay önce 9 TL seviyesindeyken, 8 TL seviyesindeyken, 7 TL seviyesindeyken bugün bakıyoruz 16-17 TL seviyesinde. Ya bu gidişat hoş değil. Belki önümüzdeki dönemde ne bileyim artık seçim dönemi de yaklaşıyor. Zamanla yapılırsa 15 ay var. Erken yapılırsa 6-7 ay içerisinde yılın sonuna doğru belki seçim olabilir. Yani bununla ilgili mevcut iktidar ne yapıyor? İşte ülkemizi iyi gösterme adına, rahat gösterme adına işte önümüzdeki dönemde bir ay sonra, 2 ay sonra işte KGF'ler, işte o krediler vesaire vesaire bunları piyasaya sunup sanki bolluk varmış gibi, rahatlık varmış gösteriyor ama biz kesinlikle iyi gitmiyoruz, iyi yönetilmiyoruz. Yani iyi yönetilmediğimiz için bu da tabii Uşak'a yansıyor. Uşak'ta bu krizi biz hissediyoruz. Umarım en kısa zamanda daha doğru şeyler yaparlar ki önümüzü görelim biz. Aksi halde biz şu anda mutlu değiliz, rahat değiliz. İnşallah ileride biz bir Ukrayna durumuna düşmeyiz. İleride bir Gürcistan durumuna düşmeyiz. Onun için de bizim ülke olarak, yönetim olarak, halk olarak hepimizin akıllı olması lazım. İyi düşünmesi lazım.
Bir defa biz toplum olarak çok bozulduk biz açıkçası. Yani biz belki halka kızıyoruz. Halka kızmaya gerek yok. Yani kendini pazarlayan sanayicileri mi dersiniz? İş adamları mı dersiniz? Kendini pazarlayan bürokratlar mı dersiniz? Bir makam uğruna, koltuk uğruna kendini satanlar mı dersiniz? Yani açıkçası toplumun %95'i bozuldu. Biz şunu düşünmeliyiz. Ne yaparsak yapalız. Bir defa herkes ülkenin geleceğini, ülkemizin varlığını, ülkemizin zenginliğini hepimiz kendi menfaatlerimizin önüne koymak zorundayız. Kendi menfaatlerimizin önüne koyamadığımız zaman gidişat hoş değil. İşte Ukrayna örneği ortada. Yani siz Ukrayna'da ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar işiniz büyük olursa olunuz, işte bir çırpıda olay bitiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum İsmail Bey.